Tutağa gönderdik şeyleri, kargoyu da. Kargoyu da biz üstlendik. Birkaç güne gelir.
Şey bu.
Onu.
Aa var ya bayağı iyiymiş ha. Bu ar- Misina ona dokunma.
Bunların ayakları da çok basit şu şey. Merhaba, ben Ali Akdemir. Ee, Almanya'dan e, Tavşanlı'ya geldim. Burada hayırlı bir olaya vesile olacağız. Ee, bu olaya vesile olmaktaki e, Osman abimiz, onu da alalım yanımıza, o Osman Soycan. Birlikte Almanya'da, o Duisburg'da, ben Hamburg'da uzun yıllar engellilere yönelik yardım faaliyetlerinde bulunduk. Bundan kısa bir süre önce yine buraya gelip Y M H e, Çağal, Çağmel isimli çocuğumuza özel bir sandalye sunmuştuk. E, Yemliha da burada. E, bugün de buraya e, yine Osman Soycan abimizin e, vesilesiyle e, Kütahya Tavşanlı, Özel Tavşanlı Yunus Emre Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nin küçük ihtiyaçlarını karşılamak üzere sandalye, yürüteç getirdik. Onları e, kurum müdürümüze takdim edeceğim. E, kurum müdürümüz e, Abdullah Sarıbaş, özel eğitim uzmanı, aynı zamanda Yunus Emre Rehabilitasyon Merkezi'nde müdürü, uzun yıllardır burada. Yine bu olaya vesile olan e, Bülent Özata kardeşimiz, kendisine de çok teşekkür ediyorum. Dünyayı diyoruz ki iyilik kurtaracak. İyiliklerin sınırı yok, insanları birleştirir, ka- kaynaştırır, sevgi bağıyla e, birbirine bağlar. Yine e, basında gazeteci olmak ayrı bir şey, insan olarak da bu işe vesile olmak. Bugün aramızda e, bu çekimi yapan e, Kütahya basın değerli ustadı Tuna İşleyen'e de teşekkür ediyorum. E, yine e, biraz sonra takdim edeceğiz. Beşiktaş Kulübü'nden bir forma getirdik e, çocuğumuza, Yemliha çocuğumuza imzalı bir forma. Buna da vesile olan Kuzey Almanya Beşiktaşlar Derneği Başkanı Mehmet Özdiye ve Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nün değerli yöneticilerine de teşekkür ediyoruz. Önce ben e, Bülent Bey'i buraya rica edeyim. Evet. Bu katkılarından dolayı bugünün anısına Hamburg'un özel e, sembolik tabağını e, kendisine e, takdim ediyorum.
Teşekkür ederim.
İyi ki varsınız.
Teşekkür ederim.
Sizler sayesinde dünya güzelleşecek. Tavşanlı, Türkiye, e, Engel önemli değil. Yüreğimizde sevgi olsun.
Evet.
Ee, engelsiz bir dünyaya sunduğunuz katkılardan dolayı teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yine e, aramızda olan, daha önceki çalışmalarımıza da destek veren, yaptığı haberlerle insanlığı duyarlılığa doğru yönlendiren, basınımızın e, önemli isimlerinden, bugün hasta halinde olmasına rağmen böyle sosyal toplumsal bir olaya e, haberleştirmek için gelen Tuna İşleyen'e
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
e, çok biz teşekkür ediyoruz. E, kaleminize, yüreğinize sağlık. Olayın e, basına, ulusal basına, bölgesel basına yansımasında büyük emekleriniz oldu. Size de geçmiş olsun diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
E, bugünün anısına bunu size takdim ediyorum. Şöyle bir alkış alalım. Bu dönemin yeni sezonun forması e, ve bu forma imzalı, futbolcular tarafından imzalı. E, arkasında da çocuğumuzun ismi yazılı, görüyorsunuz. E, kendisi bir Beşiktaş sevdalısı. Beşiktaş olunca akan sular duruyor. E, bu formayı da e, Hamburg'da bulunan Kuzey Almanya Beşiktaşlar Derneği Başkanı Mehmet Özlü ve Beşiktaş Jimnastik Kulübü yöneticilerine İstanbul'da teşekkür ediyoruz. Hazırlattılar. Ben onu aldım geldim. Çocuğumuza takdim edeceğim. Spor, dostluk, barış, kardeşlik diyoruz. Bu duygular içerisinde bu güzel kardeşimize de bunu kullan, güzel günlerde kullanmasını, kendisine sağlık diliyoruz. Umarım sağlığına kavuşur.
İnşallah. Rabbim şifasını şifa versin.
Birlikte, e, hep birlikte oluruz. Maçlara gideriz. Evet, e, sizlere de teşekkür ediyorum burada bulunanlara, bu güne vesile oldunuz. Kaç öğrenci var burada? Biraz bilgi alalım.
Şu anda kurumumuzda iki yüz yetmişe yakın öğrencimiz var.
Evet.
Bunlar taşınma sistemiyle, servislerimizle ücretsiz olarak getirilmekte. Devletimizin verdiği servisler ve ücret sayesinde çocuklarımız ücretsiz eğitim alabiliyorlar. Bedensel engeller, cinsel engeller, otizm spektrum bozukluğu, disleksi, özel öğrenme güçlüğü ve işitme engeller alanında tüm programlar dahil olup Tavşanlı'daki bir çocuğumuzun hiçbir ile, büyük bir ile, büyük bir e, hastaneye vesaire, okul veya başka e, çareler aramasına gerek yok. Hepsini bünyemizde barındırıyoruz. E, sekiz yüz öğrenci kapasiteli bir kurumumuz. E, yirmi sekiz personelle, üç dil konuşma terapisti, bir ergoterapist, beş fizyoterapist, on üç tane de özel eğitim uzmanıyla çocuklarımıza hizmet vermekteyiz on dokuz seneden beri. Yaptığınız jestten dolayı da çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Allah herkesten razı olsun sizlerden.
Ee, güle güle kullanın.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ee, yaptığınız çalışmalardan dolayı sizi ve ekibinizi de kutluyoruz.
Allah razı olsun. Her şey çocuklarımız için çok sağ olun. Çok sağ olun. Ta Almanyalarda dediğiniz gibi iyilik dünyayı kurtaracak. Biz de buna inanıyoruz. Bugün Gazze'de, Filistin'de şehit edilen küçük çocuklarımız E, bunun acısını yaşıyoruz e, maalesef.
Evet, yüreklerimizde.
Şu maalesef yüreğimiz yanıyor ama e, ülkemiz güzel bir ülke, güçlü bir ülke, devletimiz e, başka iller, e, vatanlarda da olsa, topraklarda olsa Türk insanı kadir şinastır, iyilikseverdir, merhametlidir. E, Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ederiz çocuklarımız adına. Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Önemli olan e, fikir engelli, yürek engelli olmamak.
Sağ olun. Kesinlikle, kesinlikle.
Sevgi her şeyi açıyor.
Aynen.
Eğitim ve sevgi tüm engelleri aşıyor.
Aynen. Kesinlikle.
Bu konuda size ve burada çalışanlara da başarılar diliyorum.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Güzel işlere imza atıyorsunuz.
İnşallah daha da iyi şeyler yapacağız.
Engellilerin sosyal hayata uyumu konusunda çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum Ali Bey. Sağ olun. Emeklerinize sağlık.
El ele tüm engelleri birlikte aşabiliriz.
Bülent amca ödülünü göster de. E, göster göster.
Evet. Evet, hayatı paylaşmak için engel yok. Çok güzel, birlikte tüm engelleri aşarız.
Kesinlikle.
Sevgiyle, saygıyla.